Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta bu savaş topu haritasında bazı karakterleri deneyeceğiz. Acaba düzgün gidiyor mu diye. Ve kupa kasacağız. Öyle konuşacağız işte. Video çekiyoruz. Yanımızda da Tomar 753 Ali yani Ali Arda var. Bücürük Bey.
Gerçek hesabım kaç kupa biliyor musunuz? Yani ana hesabım
14.000 kupa.
14.000. Bir tane daha hesabım var 3000. Bu da 1000, 1700'lerde.
Ya ben nasıl yedim o golü ya?
Yeni açtım.
Öf.
Yeni hesap. Çok kasıyor. Ben oynamıyorum. Feci halde kasıyor. Bunu video çeksem var ya. Bana hak vereceksin, hak verecek herkes bana. Hak verecek.
Bilmiyorum ben seninkinin kasıp kasmadığını.
Senin tabii hiç çekmiyor. Kasmıyor.
5 canla nasıl kurtuldum ben oradan ya? İşte neyse ama şimdi öldüm.
Lan adamı vuramıyorum ya. Çok kasıyor, çok kasıyor.
Demek ki neymiş? Bu şeyde Jesse değil.
Ben oynamayacağım ya. Ha, Minecraft gönderildi diyor kanka.
Aynen.
Minecraft çekeriz.
Çekeriz çekeriz.
Al işte ya, çok kasıyor, çok çok. Efsane kasıyor. Adamları bir gıdım bile vuramıyor.
O kadar çok kasmıyordur ya.
He?
O kadar çok kasmıyordur.
Lan az önce çok feci kasıyordu.
Ne yap? Bilmiyorum, bende hiç kasmıyor.
Hayır.
Oha. Bu Berta'dık OH.
Prenses Elifat, Prenses Elifat.
Tamam, atıyorum. Özür dilerim fakat
Atadan oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış. At hemen at at.
atmak zorundayım. Aa. Neyse. Tamam. Düşman çok güçlü ya.
Ama bilecek var Tomar diye birisi. Benim de ismim Tomar kardeşim.
Niye ismini Tomar koydun?
Ya çok eski bir hesaptı bu. Yani 150'lerde falan da. 100'lerdeydi tam bunun kupası. Ben bunu bıraktım. Tam başka bir hesap vardı. Ben başka bir hesap kurdum. Onu Supercell'e diye bağlayacaktım. Bir hesap şey gördüm. O boşta herhalde zannettim. Bastım. Dolu çıkmış. Tomar 753 diye birisi.
<laughs> Sen de onu mu kasmaya başladın?
Ben de aldım hesabı. Oynamaya başladım hadi oğlum.
Tamam. Az önce de gol attık bu arada.
Ve bay bay gol.
Evet, attık golü.
Ve bay bay gol bebeğim. Kasmıyor şu an.
Aynen, bende de hiç kasmıyordu kupa.
Mahmut.
Mahmut değilim ben.
Mahmut abi toz çeker. Prenses Elif kulüpten ayrıldı.
Ne yapayım?
Katliam.
Bizim de kulübümüz var. Salata Bey ismi. Başka ne olabilirdi?
Katliam.
Başka ne olurdu düşüneyim. Hıyar Bey.
50 kupayım. 50 kişi var kulüpte.
Hadi hadi hazır ver.
Ama o yarın ya da yarından önceki gün 300 olur.
Hadi Alarda hazır ver. Bekleyemeyeceğiz seni.
Bekle yavrum bekle. Ben Ali Pro'ya 15.000 yapacağım.
Frank.
Hem de video çekerek.
Arkadaşlar bu. Arkadaş.
Canlı yayın açacağım arkadaşlar.
Ya bir lafımı söylettirmedin ya. Arkadaşlar bu haritada, yani bu yeni gelen savaş topu haritalarında şey çok iyi. Jesse çok iyi.
Çok iyi kupa kasılıyor.
Ben Frank aldım bunda. Duvar yıkması için.
Savaş topu çok efsane.
Ama düşmanda da Frank var işte. Düşman da biliyor oyunu. Ya hayır ya.
Hadi taret, hadi taret oğlum, hadi taret oğlum.
Öf, öyle bir hataya nasıl düştüm ben ya.
Ne oldu?
Tam duvarı yıkıyordum. Bu Bibi bana sıktı ve şey oldu. Ultim boşa gitti.
Yıkılmadı.
Eyvah ben ne yaptım? Neyse adam da attı topu. <clears throat> Manyak işte.
Attır, ştırık.
Hadi. Oh tamam, bu sefer kırdım. Hop yine ulti. Yine ulti, hadi Ali Arda at şu golü.
Tamam kanka. Bay bay.
Çok iyi. Ya at şu. Tamam. Oldu tamam. Her yeri yıktım geçtim. Az önce bir ultim çok kötü boşa attı ya. Hop. Hop.
Acıların emrahı.
Aga ya.
Gacıların emrahı. Uy 160 geldi. Hadi kutu açıyorum. Sevinin. Açtım ve Crow çıktı.
<laughs>
Bakın Crow, bekleyin. Crow bakın.
Oha, Crow çıkarttı. Ama ben sana gerçek Crow göstereyim Ali Arda.
<laughs>
Neyse Frank'le devam edelim.
Gerçek Crow. Öbürkü hesabımda sana gerçek Mr. P göstereyim.
Bende de Mr. P var. Sen kime şekil yapıyorsun?
Gel öbürkü hesabımda sana sen de göstereyim.
Bende de sende var. Sen kime şekil yapıyorsun?
Hangi hesabımda sende var? Baba Pro'da mı? Enes abimle birlikte. Kaç yıldır Enes abim şey yapmış. T15'e kadar ya da 14'e kadar getirmiş. Sonra almışsın, kasmışsın zaten 16 bakına kadar.
E ne yapayım, kastım işte.
Enes abi zaten şu an 17.000 kendisi yapmış.
E yapsın. E verdi bana, sen kas dedi. Ben bırakacağım dedi. Bıraktı. Sonra da geri aldı. Ne yapayım? Hadi hadi Arda, boş konuşma.
Hop ben atacağım golü, çekilin.
At hadi.
Attım. Mahmut abi tost getir.
Ben bir hesap daha kuracağım ben.
Tamam kurarsın.
Çıkışa bastım. Çünkü kutu açıyorum. Bu gerçek kutu ama.
Açıyor gerçekten arkadaşlar, hadi. Çıkmadı. Şaşırdık mı?
Aha çıktı lan, çıktı.
Evet çıktı. Poco'ya güç puanı çıktı. <laughs> Hadi. Frank ve Jesse bu haritada çok iyiymiş. Onu öğrendik.
Arkadaşlar ben niye video atmıyorum biliyor musunuz? Çünkü çok ders çalışıyorum arkadaşlar.
Evet.
Yani LGS'ye <laughs> hazırlanıyorum.
<laughs> Kendisi öyle bir ders çalışıyor ki.
Yani bir haftadan beri video gelemeyebilir.
LGS birincisi bile şaşırıyor. Oha lan diye. O kadar ders çalışıyor.
Video gelemeyebilir arkadaşlar yani. Çok zor oluyor videolar. Çok zor oluyor.
Evet yani videonun şeyi falan. Bazı videoları tekrar silip çekmek.
Yani çok silin sonra başka başka şeyler oluyor yani. Yani bırakacağım YouTube'le.
<laughs> Yani boş yapma ya. Ne YouTube'u bırakması.
YouTube'le bırakacağım.
Hadi. Ya bir git Vodafone ya.
300 aboneyim ama YouTuber'la bırakacağım.
Bana ver o zaman. <laughs> Bırak.
Hesabı sana vermem.
Hesabı değil.
Niye lan?
Abonelerini.
Nasıl veriliyor ki? Verilmiyor.
Verilmiyor.
Şaka yaptım lan, ben 1000 abone olacağım. Bir sene içinde 1000 abone olmazsam Direkt.
İnşallah olursun kardeş. Bir sene içinde nasıl 1000 abone olacaksın?
Şaka yapıyorum lan.
At golü.
Tarihte açacaktım ya.
Taret'le atacak.
Tarihte şuraya
Jesse ve Frank efsane bu haritada. Hop tekrar ultiyi doldurdum.
Attım tareti buraya.
Hop şöyle yıktım.
Hadi sık oğlum taret.
Hadi. Tamam çok güzel.
Gol.
Aa, emoji basacaktım. Niye bastırmadım? Bakalım başka karakter oluyor mu?
Ne tekrar bas kanka.
Tamam bastım. Başka karakteri denemeyelim. Frank'iniz varsa yanınızda bir arkadaşınızı çağırın çünkü Jesse garanti olur. Mükemmel kupa kasılıyor Frank ve Jesse ile.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum ben.
Arkadaşlar bu son maç.
Oldu. Hata oldu az önce. Hatalar oldu.
Çok büyük hata. Dünyanın en büyük hatası.
Birisinin kafası patladı az önce.
Hop gol attım. Frank çok güzelmiş ya bu haritada. Mük.
Mük mük mük.
Ya F ulti boşa gitti ya.
Efso diyeceksin, Efso Efso.
Verin topu.
At top kanka. At top bana.
Hop attım.
La nasıl atıyor la? Nasıl atıyorsun? Oha. Nasıl attım lan ben
<laughs> Ultim de boşa gitti la.
Hadi şunu 500 kupa yapalım. Hadi acele et.
Acele.
Acele acele. Bastın mı tekrara? Hadi 500 kupa yapıyoruz Frank'i. Hepinize merhaba. Aa, Enes Batur geldi. 12 milyon aboneli.
<laughs> Enes Batur'a bak lan, Enes Batur. 14 milyon Enes Batur. Sen Brawl Stars mı oynuyordun? Allah Allah ya.
<laughs>
Sana istek atalım kardeşim. Sen ünlü birisiymişsin. Öyle dediler bana.
Ben öyle biliyorum.
Enes Batur YouTube Batur.
Ya lan sus sus, telifli müzik.
YouTube çocuk.
Ali sus sus.
Aha Nani bak görüyor musun beni öldürmeye çalışıyor.
Allah arkamdan geldi, vurdu bana.
La la la.
<laughs> Öldü Ali. Hem de Nani öldürdü.
Nani öldürecek tabi.
Eyvah çok güçlü bunlar.
Enes Batur çok kötü oynuyor.
Ben bu maçı saymam.
Enes Batur abi. Sana özür dilerim ama çok kötü oynuyorsun.
<laughs> Enes abi çok kötü oynuyor.
Hakikaten diyorum. Lan Jacky'ye bak lan, ne yaptı o?
Aa, Ali çabuk da Ali. Gidi kul Ali.
Lan ne yapayım, Jackie koydu bana. Salim mi?
Öldürdü.
Salim.
Salim ha, Türk çıktı.
Bakalım Enes Batur gerçek Enes Batur mu?
Hayır. Aa, bu ultim boşa gitti ya. Neden?
Enes Batur gerçek Enes Batur mu bakacağız.
Yani değil değil. Nasıl gerçek Enes Batur olsun?
Belki Enes gerçek Enes Batur. Belki şey yapıyordur. Video açıklıyor ya. Bazı videolarında şey oyunlar açıklıyor ya. İşte o ondan olabilir bak.
Sanmıyorum. <laughs> Niye yapsın öyle bir şey?
Ben çok sanıyorum. Çünkü gerçek Enes Batur gerçek Enes Baturluk yapar.
Ama gerçek Enes Batur Enes Baturluk yapmayı bilmez.
Çıkalım bakalım kan.
Hayır çıkma.
Ama kim lan? Gerçek Enes Batur.
500 kupa olmasına çok az kaldı.
Enes Batur bak. Enes Batur değil bak. Enes Batur'sa çıkardı. Çıktı bile.
<laughs> Evet arkadaşlar biz Enes Batur'u
Görüyor musun Enes Batur? Laskopat. Laskopat'a bakın. Laskopat'a da bakalım. Belki gerçek Laskopat olabilir. Oha gerçek Laskopat. Çok iyi efsane oynuyor.
ismini bile yanlış yazmış. Nasıl gerçek Laskopatos?
Burun kapat.
Burun kopat.
Laz'ın burnu vardı. Eskiden Laz'ın burnuydu ismi.
O onun artık gerçek ana hesabı. Ya boş yapmayalım hadi ya. Ne yapayım ben başka
Pam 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 pam. Hep var ya bizim önümüzde de Spike geliyor ya da bizim takım arkadaşımız oluyor Spike.
Hep Jesse ve Frank. Allah Allah. Neden hep Jesse ve Frank oluyor? Ya ne yapıyorsun İran?
Değil mi?
Iron mı? Artık nasıl okunuyorsan. <clears throat> Bak Max orada enerji içeceği içiyor.
Aha aha aha. Bot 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 bot. Aa lan nasıl bot değil lan, bot değil. Oğlum çok gol giriyordu lan, gol giriyordu. Adam botluk gibi yapıyor ama bot değil. Bot gibi yapıyor.
APK APK.
Ne APK'sı lan?
Ya biliyorum biliyorum APK değil.
Ne APK'sı?
<laughs> AFK normalde Alardo.
Baba bile bile botluk yapıyor. Botluk yapıyor bile bile.
AFK normalde o.
Bom. Adam geliyor adam.
Hadi be, hala hiç kimse gol atamadı ya.
Papa atlan Orhan.
Bizim gol yemememiz büyük bir şans. Oha Ali, nasıl buldun onu, adamın orada olduğunu?
Sakladım.
<laughs> Biz buluruz da gidiyor şu an. Aa bak bak, APK'lık yapıyor şu anda da.
Laz Katat çok iyi oynuyor.
Şu an APK oldu.
Laz abi.
Lan lan atamadım golü. Hadi ver topu bana, ver topu bana.
Al golünü.
Attım golümü.
Mamut.
Mahmut.
Mamut abi.
Oo, çaktım ultiyi.
Mamut abi domates yer. Necati abi çıkar.
<laughs> Ali.
Atla direkt.
İşte bu 500 kupa Frank.
Uran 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 uran.
Bir şey değil mi? Bu çok güzel kupa kasma map'iymiş ha.
Vurmam. Çıkıyorum.
Çıkış yapabilirsin artık.
Kaç kupa geldi bebek? 32 kupa.
Oo, 7875. Arkadaşlar Frank çok güzel. 20 rütbe oldu bakın.
Bebek.
En çok kupa.
Bakalım bakalım gerçek kimmiş?
Bir dakika bir dakika. En çok kupa.
Enes Batur gerçek Enes Batur muymuş?
Aa! Bakayım. Hala Crow daha yüksek kupalı.
Yok lan, gerçek Enes Batur değilmiş.
Değildir tabi.
Bir de Laz vardı, nerede?
Arkadaşlar beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Burada arkadaşlık kodum.
Laz vardı.
Kulübüm de burada. Kulübümün kodu da burada.
Amber var burada.
Şurada.
Bego var.
Burada da Alarda var. Ne yapıyorsun?
Amber nerede? Amber.
Bakın Alarda'nın kulübüyle dostluk. Benim bir hesabım burada var. 239 bin kupa.
Amber nerede?
İsmini Sarı Kral koymak yerine dostluk koymuş.
Oho, gerçek Laz kapat.
Aa, uydurma Alarda ya. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Biraz boş yapmış olabiliriz ama gene de çok güzel oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Like'ı kırın.